Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. TESHİL Baştan 38. ders. Sucudu tilave. Sual. Nerat taline, okuyanları görüyoruz lil Kur'ani. Kur'an-ı Kerim okuyanları görüyoruz ki yescudune secdeten vahideten. Tek bir secde yapıyorlar fi esnâ tilaveti, tilavet yani okuma esnasında. Ma hakiketu hâzihi secdeti, bu secdenin hakikati nedir? Yani niçin bu secde yapılmaktadır? Bize açıklayabilir misiniz? Cevap: Hâzihi secdetun, bu secde tüsemma secdetet tilaveti, tilavet secdesi diye isimlendirilen bir secdedir. Ve hiye tecibu, vaciptir bu tilavet secdesi ala men qara'e, okuyan kişiye ayete secdeti. Secde ayetini okuyan kişiye vaciptir. Ev semi'aha, ya da işiten kişiye, okumasa da işitmişse, duyuyorsa orada. Sevan kasede sim'al Kur'ani, istersen bu okuma, Kur'an-ı Kerim okumayı, dinlemeyi kastetsin. Ev lem yaksid, ya istersen kastetmesin, yani orada bulunmuşken biri okusun istersen direktmen Kur'an-ı Kerim'i dinleme maksadıyla o mecliste bulunsun, o şekilde işitsin, fark etmez. Secde-i tilaveti işiten kişi de vaciptir secde-i tilavet yapması. Sual: Beyyinu esma'es suverilleti, bize açıklar mısınız o surelerin isimlerini ki vakat fiha ayetus secdeti, secde ayetlerinin bulunmuş olduğu, vaki olduğu, ma'a beyani adediha, adetleriyle beraber surelerin isimlerini bize açıklar mısınız? Cevap: Vakat ayetü secdeti, secde ayetleri vakı olmuştur. Fi arba'a aşarete sureten, 14 surede. Esmauha kemateli, isimlerini de aşağıda açıklıyoruz. Bir surete A'rafi, birisi A'raf suresidir. 2. Suretul Ra'di, Ra'd suresi. 3. Suretun Nahli, Nahl suresi. 4. Suretul İsra, İsra suresi. 5. Suretu Meryem, Meryem suresi. 6. Suretul Hac, Hac suresi. 7.
Suretul Furkan, Furkan suresi. 8 Suretun Neml, Neml suresi. 9 Suretu Ali Elif Lam Mim Es-Secde, Secde suresi. 10 Suret Sad, Sad suresi. 11 Suretu Hamim El-Secde, Fussilet suresi. 12 Suretun Necm, Necm suresi. 13 Suretul İnşikak, İnşikak suresi ve 14 Suretul Alak, Alak suresi. Bu 14 surede secde ayetleri geçmektedir. Ve ayetü secdeti ma'rufetun, secde ayetleri bilinmektedir. İndel huffazi, hafızlar tarafından. Ve kutibet aleyha, ve yazılmıştır. Secde surelerin, ayetlerinin geçtiği yerde onların yanında alamatun, bir işaret fil mesahifi, mushaflarda secde ayetlerinin geçtiği yerde secde ayeti olduğunu belirten bir alamet, bir işaret bırakılmıştır. Sual: İzâ telâ el imamu ayete secdeti. İmam secde ayetini okursa hel yecibu alel me'mumi, me'mum üzerine de vacip midir? Es-secdetu, secde etmesi vacip midir? Me'mumun üzerine de, yani me'mum imama uyan kişi de secde yapmalı mıdır? Cevap: İzâ telâ el imamu, İmam okursa ayete secdeti, secde ayetini cahran, cehri olarak, kâne sirran, istersen sırrı, yani istersen açıktan, istersen gizliden okumuş olsun. Secedeha, ve bunun peşinden secde yapmışsa imam, ve secedel me'mum ma'ahu, me'mum da onunla beraber secde yapar, ona tabi olur. Sual: Fein tela el me'mumu ayete secdeti. Tersi durum olarak me'mum, yani imama uyan kişi secde ayetini okursa hel yelzemuhu, ona gerekli midir? Ve imamehu es-sucudu, secde gerekli midir kendisine ve imamına? Me'mum okumuş ise secde ayetini. Cevap: İn telaha el me'mumu, me'mum okursa secde ayetini lem yelzemhu es-sucudu, secde gerekmemektedir ona.
Ve la imamehu, ve imamına da gerekmemektedir. İmama uyduğundan dolayı zaten kendisi imama göre hareket etmeli. İmam da ona göre hareket etmeyeceğinden kendisine de imama da me'mumdan dolayı, me'mumun okuduğu ayet-i kerime secde ayetinden dolayı secde ise tilavet gerekmez. Sual in semi'u işitirlerse ve hum fis salati, bazı insanlar var namazda oldukları halde o işitiyorlar ayete secdetin, secde ayetini. Min raculin, herhangi birinden biri orada okumaktadır. Secde ayetine denk gelmiş, secde ayetini okumaktadır. Bir kısım insanlar da namaz kılıyor ve namazları esnasında secde-i tilavetin okunuşunu dinleseler. Leyse mehum fis salati, bu okuyan kişi namazın dışında biri, yani onlarla namaz kılan birisi değildir. Hel yecibu aleyhimus sucud, bu namazda olup da bu secde tilaveti dinleyen, işiten kişiler için secde tilavet yapılması gerekli midir? Cevap: Yecibu aleyhimus sucudu, secde onlara gereklidir. Lakin ancak la yescudune fis salati, ancak namazda o kendi bulunmuş oldukları namazda secdelerini secde etmezler. Bel yescudune ba'daha, bilakis namazı bitirdikten, yani kılmış oldukları namazın selamını verdikten sonra secde-i tilavetlerini yaparlar. Sual: Fein seceduha fis salati. Peki bu biraz önce anlatılan durumdaki kişiler namazda secde-i tilavet duyup da kendi namazlarında başka, namaz dışında başka birinin okuyuşunu duyanlar secde etseler fis salat, namazlar esnasında, hel tuzzi'uhum, bu onlara yeterli midir, yani secde-i tilaveti yerine getirmiş olurlar mı? Cevap: La tuzzi'uhum, onlara yeterli olmaz bu secdeleri, secde-i tilavet yerine geçmez. Sonradan tekrar secde-i tilavet için secde etmeleri gerekir. Sual: Ve hel tefsudu bihâzihi secdeti zaideti salatuhum. Pekala bu ziyade olarak yapmış oldukları bu secdeden ötürü namazları bozulur mu? Fesat olur mu? Yani başkasının okumuş olduğu Kur'an-ı Kerim'e kendi namazları dışında birinin okumuş olduğu secde-i tilavetten dolayı secde ederlerse bu namazlarını bozulmasına sebep olur mu? Cevap: La tufsidu salatun bizalik. Bunu yapmakla, yani bu şekilde bu secde-i tilaveti yapmakla onların namazı fesat olmaz, yani bozulmaz.
Sual: Raculun tela ayete secdetin. Birisi secde ayetini okudu. Harice salati, namaz dışındaki birisi. Yani namaz kılmıyor. Normal namaz dışındaki birisi normal Kur'an-ı Kerim okurken tilavet secdesini okudu. Ve lem yescudha, ve secde yapmadı. Okudu, secde etmedi. Hatta dahale fi salati, ta ki namaz kılana kadar, yani namaz kılmamıştı. O şekilde beklerken namaz okurdu, Kur'an-ı Kerim okudu, secde-i tilavet okudu. Secde-i tilaveti gerektiği secdeyi yapmadan namaza başladı. Fetelaha, ve tekrar namazdayken de secde-i tilaveti, secde ayetini okudu. Ve secde lehuma, ve hem namaz dışında okumuş olduğu secde ayeti için hem de namaz içinde okumuş olduğu secde ayeti için secde yaptı. Hel tuzihuhu hâzihi secde, bu anil tilaveteyni, iki tilaveti için iki tilavet etmiş oldu. İki tane ayrı secde ayetini okunmuştu. Bir namaz içinde, bir namaz dışında. Bu yapmış olduğu namaz içinde iki secde secde-i tilavet kafi gelir mi? Cevap: Naam tuzihuhu, evet kafi gelir. İzâ kânet tilavetani, eğer o tilavetleri, yani iki secde o ayetini okuduğu iki secde ayeti fi meclisin vahidin, tek bir mecliste olmuşsa kafi gelir. Yeterlidir. Yani Kur'an-ı Kerim'in önce okuyordu. Hemen ayet-i kerimeyi, secde ayeti kerimesini okudu. Peşinden secde etmeden namaza başladı. Namazda tekrar secde-i tilaveti okudu. Secde ayetini okudu. Bu adam namazdayken secde tilaveti yaptı. Bu eğer tek meclis bu şekilde işte tek bir seferde olmuşsa, aralıksız olmuşsa tek bir secde ikisi için yeterlidir. Sual: Ma kavlukum fi, şu kişi hakkındaki görüşünüz nedir? Men tela ayete secdeti, secde ayetini okudu. Harice salati, namaz dışında. Fesecedeha, ve onun için secde yaptı. Tümme dahale fi salati ve telaha fiha, ve sonra namaza başladı. Namazda tekrar okudu. Tilkel ayet saniyen, ikinci defa namaz öncesinde okumuş olduğu secde ayetini tekrardan okudu.
Hel tevzi'uha secdetul ula, birinci yani namazdan önce okuyup da yapmış olduğu secde, namaz içinde okumuş olduğu aynı ayet-i kerimeden dolayı birbirini karşılar mı? Onu da kapsar mı? Cevap: La tüczi'uhu es-secdetul ula, birinci secde bu namaz içinde okumuş olduğu secde ayeti içinde yeterli olmaz, kafi gelmez. Ve aleyhi en yescude thaniyen lihâzihi tilaveti, namaz içinde yapmış olduğu bu tilavetten dolayı tekrardan bir secde, tilavet secdesi yapması gerekir. Sual: Men karrara tilavete secdetin vahidetin, bir kimse bir ayet-i kerime yani secde-i tilavet, secde ayetlerinden birini tekrar tekrar okursa hel tuzzi'uhu secdeten vahideten, ona tek bir secde yeterli midir? Cevap: İn karrara tilavete ayetin fi meclisin vahidin. Bu kişi yani tekrar tekrar aynı secde ayetini okuyan kişi tek bir mecliste yani tek bir defada okumuşsa bunu secde ayetini tekrarlaması tek bir mecliste olmuşsa eczetuhu secdeten vahideten, ona tek bir secde yeterlidir. Ve in karraraha fi mecalise, eğer ayrı meclislerde tekrarlamış yani tabiri caizse ayrı oturumlarda okumuşsa tecibe aleyhi secdatin, ona secdeler gerekir. Hasebe ma tebeddelel meclise, meclis ne kadar değişmiş ise yani tek ayrı ayrı yerlerde ne kadar ayrı yer varsa okuması o sayı adedince secdeleri de yapması lazımdır. Ve keza yine aynı şekilde izâ tela ayet secdeti, yine secde ayetlerini okursa ayrı ayrı secde ayetlerini min suverin müteaddidetin, değişik surelerde yescudu likulli ayetin, tüm ayetler için secde eder. Velev telaha fi meclisin vahidin, velev ki tek bir mecliste okumuş olsun. Yani tek bir defada ayrı ayrı ayet-i kerimeler secde ayetlerini okumuş olsun. O zaman yine ne yapmalıdır? Ayrı ayrı secdeler yapmalıdır. Okumuş olduğu secde ayetleri sayısınca. Sual: Men erade en yescude, birisi secde etme istedi littilaveti kefi yef'al, secde tilavet yapmak isteyen kişi ne yapmalıdır? Yani bu secdeyi nasıl yapacak, nasıl yerine getirecek? Cevap: Şu şekilde yapar. Yükebbiru, tekbir getirir. Bila raf'i yedeyhi, ellerini kaldırmadan tekbir getirir. Ve yescudu secdeten vahideten, direktmen secde yapar, bir secde yapar. Sümme yükebbiru ve sonra tekbir getirir. Ve yerfa'u ra'sehu, başını kaldırır. Ve la teşehhede aleyhi ve la selam, teşehhüd veya selama gerek olmadan secde-i tilaveti bu şekilde yerine getirmiş olur. Secdeden çıkmış olur. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Alemin. Alemin.